Gel kızım, geç. Geç otur şöyle. Ben de eniştene koşup geldiğini haber vereyim. Bey!
Oo Ferhat, döndün demek, getirdin mi?
Döndük işte, Handan'ı da getirdim aşağıda.
Nasıl bir kız?
Bir melek, üstelik de... Neyse, aşağı in de kendin gör.
Hoş geldin kızım. Nalan.
Handan efendim. Galiba çok benziyorum ölen teyzeme.
Bu ölen sözünü bir daha sarf etme kızım. Benim de hayretimi mazur gör. Neyse. Hoş geldin.
Teşekkür ederim efendim. Beni evinize kabul ettiğiniz için size minnettarım.
O ne biçim söz? Burası kendi evin. Teyzenin evi. Acılarım çok derin ve hala çok taze yavrum. Kaybettiğim varlığın yerini doldurmak imkansız. Fakat sen gönlümdeki boşluğa teselli getirmiş oldun. Yürü çocuğum, sana odanı göstereyim.
Peki enişte.
Enişte değil, baba.
Peki baba.
Söyle bakalım cici kız, yemeklerimi beğendin mi?
Yemekleriniz de sizin kadar tatlıydı Ferhat dayı.
Bakıyorum hemen de sevdirmişsin kendini.
Darısı başınıza bey. Oh, hele şükür soframız şenlendi.
<laughs> Bu iltifatlara nasıl karşılık bulayım ben?
Bize bol bol kendinden bahsederek. Mesela anlat bakalım. Lise bittiğine göre ne yapmak niyetindesin?
İzin verirseniz fakülteye devam etmek istiyorum.
İzin senin. Bütün arzularını yerine getirmek benim için hem zevk hem de bir borç kızım.
Ne kadar iyisiniz efendim.
Ne oldu Ferhat dayı? Bir şeye mi sinirlendin?
Yok yavrum yok, anlatırım gel. Her gece bu saatte bahçeye çıkıp dolaşmak adetidir onun.
Gezmek için mi?
Yo, hayır. Hatıralarıyla yoğrulmak, göklerde dolaşmak için.
Bu gece sana teşekkür etmeye geldim sevgilim. Handan'a karşı iyi davranmakla benim de gönlümü yeniden fethettin. O bizim kızımız sayılır Kenan. Çünkü benim kanımı taşıyor. Sana Allah'ın bir emaneti, bir teselli hediyesi olsun bu öksüz kız. Onu sev, onun mesut olmasına yardım et. O zaman ben de mesut olurum sevgilim.
Onu mesut edeceğim Nalan. Senin her şeyin gibi bu kimsesiz yavru da bence mukaddestir. Müsterih ol ve ruhumun ilhamlarını benden esirgeme.
Her zaman seninle beraberim sevgilim. Her zaman. Baba, hava iyice serinledi. Üşürsünüz diye korktum da, pardesünüzü getirdim.
Çok teşekkür ederim kızım.
Neniz var?
Hiç önemi yok, önemi yok kızım. Bazen olur böyle.
Bir doktora gösterseniz.
Gördü, gördü. Arada gelip ilaç veriyor. Üzülme yavrum. Mühim değil.
Affedersiniz.
Doktor Bülent Bey.
Evet.
Sizi bekliyorduk, buyurun. Buyurun.
Geçmiş olsun Kenan Bey.
Teşekkür ederim doktor. Otur. Kızımla tanıştınız mı doktor?
Kızınız mı?
Nalan'ın, yani karımın yadigarı. Yeğenim.
Gerçekten çok benziyorlar. Küçük hanım çok zarif, çok güzel ama siz pek iyi değilsiniz galiba.
Yo, heyecandan. Yıllardan sonra bir evlada kavuşmak beni çok hislendirdi.
Buna sözüm yok. Ama kendinize daha iyi bakmanız ve ilaçları hiç ihmal etmemeniz lazım. Kenan Bey, yani babanız bazı yasaklara ve ilaçlara hiç dikkat etmiyorlar.
Merak etmeyin, bundan sonra bu işlerden ben sorumluyum.
Handan liseyi bitirdi. Tıbbiyeye devam edeceğinden kendini şimdiden doktor sanıyor.
Ya, öyle mi? Meslektaş oluyoruz demek.
Kısmet.
Handan Hanım, eve mi gidiyorsunuz?
Eve gidiyordum, evet.
Ben götüreyim sizi.
Zahmet oldu, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Girip bir çay içmez miydiniz?
Çok isterdim ama bekleyen bir hastam var. Başka zaman.
Peki, iyi günler.
Güle güle size de.
Doktor bey, gel içeri gel!
Başka zaman Ferhat dayı, bekleyen bir hastam var.
İyi, güle güle!
Kolay gelsin Ferhat dayı.
Oo, pek kolay değil, toz alıyorum. Bir sürü kitap, nota, ıvır zıvır, Nuh Nebi'den kalma şeyler. Eskiciye satsan 10 para vermez. Ama beye sorsan hepsi mukaddes. Ara sıra böyle temizlerim işte.
Babam bugün pek durgun. Rahatsız mı acaba?
Yo, değil. Bugün evlenmelerinin yıl dönümü. Hicranları, acıları büsbütün depreşir. Eski günlere dalar gider. Hiç yanına varılmaz bugünlerde. Bak! Bu da teyzen için bestelemiş olduğu şarkı.
Şarkı mı bestelerdi?
Beraber çalar söylerlerdi. Ne güzel günlerdi onlar. Rüya oldu hepsi. Neyse, bırak şimdi bunları.
Ben de size yardım edeyim.
<laughs>
Ferhat dayı, söyler misiniz bana, bu karşıki köşk nedir kuzum?
Ha?
Öyle bir köşk işte.
Hayır, öyle bir köşk değil. Bu evde önem verilen, daha doğrusu lafından bile kaçınılan bir yer orası.
İyi ya sen de lafını etme öyleyse.
Ama meraktan öleceğim. Geleli 4 ay oldu. Babama sordum, sustu. Sana sordum, başını önüne eğdin. Kimindir orası? Niçin boş? Niçin pancurları hep kapalı ve en önemlisi neden bizim evde bu eski köşkün sözünü bile etmek yasak?
Yasak işte.
Bu köşke bakan pencereleri bile açmaktan çekiniyorsun. Sanki bir uğursuzluk varmış gibi.
Boş ver, kurcalama kafanı.
<laughs> Ne olur, ne olur söyleyin. Saklamayın benden.
Boşuna yorma çeneni, ağzımdan laf alamazsın. Hii, eyvah! Hindiyi ocakta unuttum aşağıda. Yandı vallahi hindi, kavruldu hindi, yandı!
Seni çok seviyorum, her zaman seveceğim. Bin kalbim olsa sana, hepsini vereceğim. Bin kalbim olsa sana, hepsini vereceğim. Bir gün kapansa gözlerimizi, son hıçkırık göklerde buluşturacak bizi. Son hıçkırık göklerde buluşturacak bizi. Kara kader bir gün çok görürse sevgimizi, Allah ayırmayacak ahirette ikimizi. Allah ayırmayacak Ahirette ikimizi bir gün kapansak gözlerimizi, son hıçkırık göklerde buluşturacak bizi. Son hıçkırık göklerde buluşturacak bizi. Son hıçkırık gök.
Yeter! Kes! Bu şarkıyı çalmana kim izin verdi?
Hiç kimse.
Bu evde bu şarkı çalınamaz. Hele böyle bir günde asla. Bu şarkı benim bağrımda gömülüdür.
Özür dilerim. Bilemedim. Düşünemedim. Tam tersine, sizi memnun edeceğimi sanmıştım. Bir daha hiç çalmam. Hatta bu piyanoya da bir daha el sürmem. Affedin.
Handan, sen de beni anla ve mazur gör kızım.
O köşke bakmak yasaktır bu evde. Sebebini sorma, eski, hazin bir hikayedir bu.
Allah'ım, merakımı yenemiyorum. Bu köşkü saran esrar nedir? Buraya bakmak bile niçin yasak?
Bir emriniz mi var?
Affedersiniz. Bu evi boş biliyordum da. Yağmur da birden bastırdı, ıslanmamak için buraya sığındım. İçini de çok merak ediyordum evin. Peki ama siz ne arıyorsunuz burada?
Ben bu evin sahibiyim. Korkuttum mu sizi?
Hayır, şaşırttınız. Hele bu resim.
Resim mi? Ama sizin resminiz bu.
Hayır, teyzem. Senelerce evvel ölmüş. Resmini burada görünce şaşırdım.
Beni şaşırtan da benzerliğiniz oldu. Aranızdaki tek fark resimdeki gül.
Bir de sakladığı sır. Neden? Niçin bu evde?
Belki de bir akrabalık. Bilmiyorum. Babam hiç bahsetmedi bana.
Babanız mı?
Evet. Hatırladığım kadarıyla kırık bir adamdı. Hüzün doluydu. Belki de vatan hasretiydi içindeki kırıklık. Yabancı bir ülkedeydik çünkü.
Hoş geldiniz vatanınıza o halde. Evinize de.
Teşekkür ederim. Adım Ferit.
Benim de Handan. Komşuyuz sizden.
Memnun oldum. Komşum ve resmimle yabancılık çekmeyeceğim vatanımda.
Alışırsınız.
Vaktim olmayacak pek. Yakında kıtama iltihak edeceğim.
Uzak mı?
Çok uzak.
İyi yolculuklar dilerim şimdiden.
Henüz erken. Komşu olduğumuza göre belki tekrar karşılaşabiliriz.
Belki. Şimdilik müsaadenizle. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.